Merhaba arkadaşlar, sürekli yepyeni videoyla karşınızda arkadaşlar. Bugün ee, bilgisayardan video çekiyorum. Çok heyecanlıyım. İnşallah beğenirsiniz. TikTok izleyeceğim. Ee, yanımda hiç kimse yok. Maalesef eve eve gelemezler. Çünkü biliyorsunuz pandemiden dolayı. Neyse, haydi videomuza geçelim. Kanala abone olup like atmayı ve yorum yapmayı ve bildirim çanlarını tüm yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu videonun devamı için sizden beş like bekliyorum. Haydi videomuza geçelim. Ses açmadım. Çünkü telif yiyebiliriz. Ee, bilmiyorum yeniyor mu? Ben yeniyor diye biliyorum. Arkadaşlar hastayım bu arada. Neron diye kanaldan çekiyor. E, kanalın adı bu arada Neron. Güzel yapmış kardeşimiz. TikTok. Ya bunlar hep kurgu ya. Ben bu kurguları sevmiyorum. Yani güzel. beş dakika yapacağım bu arada videoyu. Onu da söyleyeyim. Ee, oo bak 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 burada bir vuracak. Üf. Üf üf. Anlatamam. Biraz ses. Ananı öne aldık. Tüh. Neyse. Geri sardım. Güzel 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 vurdu ya. Oha. Ne olmuş oğlum orada? <sighs> İçeride işte üç beş kişi. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bu bilgisayarda P U B G oynanmaz, yoksa ben şimdi bir sürü P U B G videosu çekmiştim. Yani olmaz yani. Bu bilgisayarla olmuyor arkadaşlar. Kısacası söyleyeyim. Denedim çünkü. Abim de denedi. Heyecanımı belli etmiyorum bu arada. <laughs> Arkadaşlar kamera açacaktım da açmadım. Çünkü o kadar kasıyor ki. Bir de görüntüsü çok kötü. O yüzden. <clears throat> Can onun azdır ya. Güzel, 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 güzel. Evet. Bir kişiyi vurdu. Oha. E ben... Ay. Keşke editörüm olsa. Ee, editörüm yok. Edit dese bari.
Öldü öldü adam öldü. Onun havada adam vurmuş, benim haberim yok. <laughs> Ay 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 ay. <laughs> üç dakika olmuş bu video. üç dakika. İyi iyi. Ekran biraz küçük olabilir. Ayarladım. Uy! Bu nasıl bir vuruş lan? Bak bak bu kurgu. Ama güzel. Sevdim. Sevdim. Bak şimdi. Bakın şimdi. Ben bunu bir yerden izledim. Al sana. Öldü. Oğlum o ne ya? Belki onun içine ee, neyse. Kovanın içine belki bir şeyler yapmışlar. Neden takıyorsun kardeşim? Sesim az gelebilir, mikrofonu o yüzden bağırıyorum. Bağırıyorum. Kız güzelmiş. <clears throat> Şaka lan şaka, güldü. <laughs> Arkadaşlar videonun devamı için dediğim gibi beş like bekliyorum. Dedim mi bilmiyorum çünkü bu kaçıncı denemem, sesim çıkmamış. İnşallah bu sefer sesim çıkar. Ee. Yoksa hastayım diye kabul etmiyor mu? He. Güzel güzel vurdu. Güzel. Ama ben vuramam. <laughs> Ben de olmuyor. Yeriz yeriz. <laughs> Oha ya. Cidden mi? Direkt onun yerini nereden buldun? Anlamadım. Ya nereden biliyorsunuz adamın yerlerini ya? Hile misin sen? <laughs> Koy kanka şuradan bir tane. Olmadı mı? Geç karşıya koy. Koy. Heh. Heh. Aferin. Oha kafadan bir de. <laughs> Ben kuyruktan falan sandım. Kuyruğu yok ki. Aman popişten yani. Ee. <clears throat> Güzel. Bu canla o üçüncüyü de aldıysan ne bileyim manyaksın. La hepsi salak lan bu takımın. Cidden. Güzel üst. Ağlamak istiyorum. Ne oluyor oğlum? Ananı avradını. beş dakika olmuş. altı dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Kanala abone olup like etmeyi ve yorum yapmayı ve bildirim çanlarını tüm yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Acil kapatmam lazım. Seviliyorsunuz.